Merhaba arkadaşlar. Dünyanın en korkunç kasabası olan Silent Hill kasabasına hoş geldiniz. Silent Hill'den giri, Silent Hill'e giriş vardır. Ancak Silent Hill'e asla çıkış yoktur. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyunlar dünyasında tekrardan bir videoyla karşınızdayım. Bugün Silent Hill seri yirmiye devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada bugün başlangıcı değiştirdim çünkü biraz korku katayım dedim. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Dünyanın en korkunç kasabası olan Silent Hill kasabasına hoş geldiniz. Silent Hill'e giriş vardır ancak Silent Hill'den asla çıkış yoktur. Evet, bu söz arkadaşlar, bakın bu söz tam bir korku. Buraya bir de korku müziği koyabilirsem eğer korku müziği koyacağım. Oo, pat pat çat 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 çup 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 olacak. Haydi oyunumuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Neler olacak bakalım göreceğiz. Tabanca niye burada? Bir tane daha mermi alalım. Baltamız burada olmasın. Bu niye burada ya? Sopayı koy. Anahtarlar çanta dursun. Bakalım neler olacak göreceğiz arkadaşlar. Aha, delik kapanmış. Delik kapanmış. Delik yok. Aha. Tavşancık bize doğru dönmüş. Bakıyor, yüzünde kan var. Enteresan. Hava böyle bir değişik havalı. Arabalar gelmiş.
Şu an televizyonu elleyemiyoruz. O değil de delik kapanmış. E ne yapacağız ya? Anladım. Bu yoktu. Arkadaşlar ben oyunu video dışında biraz oynadım. O bölümü geçemediğimiz için ondan böyle başladık. Haberiniz olsun. Evet, tavşan bize bakıyor şu an. Delik kapandıysa ne yapacağız? Burada bir belli ki suç ol ay, şey olmuş. Aha. Delik buraya gelmiş. Delik buraya gelmiş arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Kasvetli bir yere. Sözümüzü hatırlayalım mı arkadaşlar? Merhaba arkadaşlar. Dünyanın en korkunç kasabası olan Silent Hill kasabasına hoş geldiniz. Silent Hill'de giriş vardır ancak Silent Hill'den asla çıkış yoktur. Bakın arkadaşlar, burası bir deli hastanesi. Yani görüyorsunuz yataklar mataklar böyle ıvırlar zıvırlar dolu. Zamanında Allah'ın belaları. Zamanında birkaç tane deli arkadaşlar bu hastanede yattıktan sonra buradaki hastalar ileriki zamanlarda delirmişler bir. İkincisi aralarında hayalete hayalet olan bazı de, psikopatlar var. Anladınız mı? Bazı psikopatlar var. Deli olanlar. Yani bakın arkadaşlar, görüyorsunuz şu resme falan. Yani deli bir yer yani. Deli, psikopat, öküz, manyak, her bok var yani. Bu hastanede. Tövbe tövbe. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ya arkadaşlar korkunca insanın aklına gelen küfür geliyor ya. Ben orada demedim aslında da. Şuraya baksanız da ne biçim yerler lan bunlar. Bismillahirrahmanirrahim. Çık çık ağa. Çık canım. Çık benim ciğerparem. Mehmet'im. Abuzüttin'im. Abuzüttin'im. Biz buraya girdik ya lan. Çık bakayım Abuzüttin. Bismillahirrahmanirrahim. Şunu görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Adam bildiğin duvarın içine girmiş canım. Çık ya. Çık. Ne bir manyak ne bir psikopat yermiş lan bura. Aha dur. Kilidi deni. Bebeği deni. Bu çağ aktif zaten. Gelen olursa sıkalım.
Bu kapıdan geçerken bir geç kalma oldu. Kesin buradan aga hayalet çıkacak ya. Zaten bu tür merdivenlerden hep hayalet çıkıyor. Hı? O ne lan? Git. Oğlum bu ne? Tekerlekli sandalyeler canavar olmuş. Allah belanı versin lan sen. Lan! Lan! Yürü. Yürü git manyak. Yürü git, manyak mısın nesin? Gel bakayım sen, gel. Oğlum bu ne? Allah'ım. Ya Rabbim. Sen sabır ver ya Rabbi. Deli hastanesinde yürüyen tekerlekli sandalyeler. Kafesin içinde adamlar, binalar, evler, parklar, arabalar, her şeyler. Ya Rabbim sen sabır ver ya Rabbi. Gebermedin lan sen daha. Bak ya. Aga bu ne ya? Sandalyeye bak deli.
Git eşşoğlu eşek. Sen ne yapan Abzettin? Bismillahirrahmanirrahim. Sen de delirmeyeceksin herhalde. Sen de delirmeyeceksin herhalde değil mi? Burada da bir alt yok. Bakayım, yok. Kasmaya başladı arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bilginize. Lan o ne oğlum? Allah belanı versin bunu. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmükü teala ceddük ve la ilahe gayrük. Amin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü abdühü ve resulü. Gidelim hadi koçum. Şabettin. Şabettin gidebiliriz. Şabettin gördün mü Şabettin? Ne oluyor Şabettin, görüyor musun? Şabettin. Şabettin kaç Şabettin. Sabet, Şabettin kaç Şabettin. Yüreğinde gelen insanlar neler? Cesetler. Bura lan. <laughs> Ya bir de gece gece oynuyorum ya. Dönüşü de yok arkadaşlar. Ya bu ne arkadaşlar, görüyor musunuz? Demin şey gördünüz mü ya? Dem Aa. Silent Hill. Aa, iki tane aldım. İki tane oldu. İki tane oldu arkadaşlar. Lan geç. Yürü. Oğlum ben bunlar, bunlar canımı azaltacak lan benim. Canım tehlikede benim bu arada, biliyor musunuz? Adamın üstünde canavar çıkmış la. Nasıl bir psikopatlık. Adamın üstünde canavarlar çıkmış la. Nasıl bir psikopatlıktır hakka.
Allah! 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 Bu ne lan? Bu ne oğlum? Şuna. Kızım sen nesin böyle? Benim bu karşı komşu değil mi? Hakikaten de benim kestiğim kız, delikten baktığımız kız. Bu ne? Anahtar mı var? Bebek mi vereceğiz? Bunu mu ala bunu mu? Bunu mu sokacağız? Çantasını mı vereceğiz? Ne yapacağız ya? Teyze ben gidiyorum, Allah'a emanet ol. Burada da yok değil mi o kızdan? Oğlum ne biçim ko- bir korkudur lan bu. Allah Allah. Ne biçim manyaklık lan o. Nereye vuruyorum ben bilmiyorum. Ne biçim manyaklık lan o. Kızın o kafayı oraya koymuşlar. Ih, ih dedirtiyorlar. Manyak mısınız nesiniz? Ne bir tür manyaksınız anlamam ki. Allah belanı versin. Ü. Yine dondu. Ne bir tür manyaksın lan. Çivili, bir de çivili var ha. Ya Allah'ınızı seviyorsanız yapmayın, kurban olduğumun eylemeyin, yapmayın kur... Ha kilitli. Kurban olduğumun A yapmayın, kurban olduğum eylemeyin ya. Ya ben bir gidebilir miyim şu şeye? E bu kapı kilitli. Oh be. Kurban olduğum ben mi gideyim, ben mi gideyim arkadaş, ben beni bir salın, beni bir sal, sal beni. Etme kurban oldum, eyleme ya. Buradan mı değil mi lan? Ha. Nereden de oğlum?
Oğlum bu eve gidiş nerede lan? Buraya girdik ya. Burada değil. Oradan da girdik. Şu kapı. Burası da değil de eve gidiş nerede ya? Arkadaş burası da değil. E, neresi lan? Oğlum bu eve gidiş deliğini bulamazsak var ya yandık. Hı. Şimdi hedef bu, burası hedef mi oluyor şimdi? Şöyle böyle ev oluyor herhalde. Bu kapı kilitli. Anahtar anahtarla açabilir miyim? Tekmelek yumruklayak açamıyoruz. Burası zaten bir yere gidiyor. Oğlum biz nereden geldik? Allah Allah. Nereden geldik lan biz? Eve dönüş yolu nereye?
Eve dönüş yolunu unuttum arkadaşlar. E tamam işte buradan çıkıp buradan yürümedik mi ya? Allah Allah, aynı yerlere dönüp dolaşıp aynı yerlere geliyorum ya. Şura değil, şura değil, bura değil. Aga neresi gözünü seveyim, yapma eyleme ya. Nereden gireceksek adam akıllı söyle gidelim, kurban olduğum ne olur. Oyun ne olur ya, yapma. Bir dakika arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, şöyle yaptım. Yine bir bölüme daha atladım. Bu sefer televizyon açık modda. Kapatılmıyor da. Aa, next will be taking a look the water to vay bilmem. Hmm. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle yapıyoruz. Selamünaleyküm yöneticim. Hayırlı günler. Evet. Hayırlı günler hocam. Selamünaleyküm ya. Ne yapan hoca ya? Hadi görüşürüz.
Kilit de açılmıyor. Bir önceki bölümde ana delik buradaydı. Tekrar eski yerine geldi buraya. Kan gitti. Ya arkadaşlar sev yapmadım da oyunu dondurup birazcık oynadım ve bir kapı varmış. O kapı bir şekilde açılıyormuş. Ben onu videoya yansıtmadan şey yaptım. Ee, arkadaşlar. Çünkü böyle ara sıra ara sıra dondurup tekrar o bölümden şey yaparsak birazcık e, Silent Hill'in Silent Hill'i daha tatlı oynarız diye düşündüğüm için şey yapıyorum. Gün normale dönmüş, arabalar eskisine gelmiş. Başka değişen bir şey yok. Bir de şu kayıt numarasına çok ben ürperiyorum ya. Her neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize bakın. Bay bay. Bitti. Her neyse, her neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize bakın. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip altına yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ha, şuradan çıkan karttan kanalıma abone olup şuradan da diğer videolarıma gidebilirsiniz. Şuradan da diğer videolara gidebilirsiniz. Ayrıca karta tıklayıp seçiminizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Videoları izleyebilirsiniz. Her neyse, görüşmek üzere. Bay bay. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Ve aile.